Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün özellikle kısa vadede hızlı bir şekilde zengin olmak isteyen, yatırımlarında en yüksek getiriyi en az emekle kazanmak isteyen ve ortalama yatırımcılardan daha iyi bir yatırım yaparak daha yüksek getiriler elde ederek borsayı yenmek isteyen tüm yatırımcı ve yatırımcı adayları için güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün ortalama borsa getirisinden daha yüksek getiriler kazanabilmeniz için deneyebileceğiniz tüm yolları, neden borsayı yenmenin aslında çok zor olduğunu ve uzun vadede kesin olarak borsada en yüksek getirileri kazanabileceğiniz en kolay yolu sizinle paylaşarak yatırımcılık maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer sizin için hazırladığım videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa, her zaman tekrarladığım gibi lütfen öğreneceğiniz bilgilere karşılık kısa bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yatırımcı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bunun dışında kişisel finans derslerime dahil olmak isterseniz aşağıdaki e-posta adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Borsayı yenmek ifadesi dünyanın en büyük yatırım endeksi olan ve Amerika'da piyasa değeri en yüksek beş yüz firmanın performansını takip eden S and P beş yüzün performansından daha yüksek bir yatırım getirisi elde etmek anlamına gelmektedir. Dünya genelindeki tüm yatırımcılar arasında borsayı yenmek dendiği zaman S and P beş yüzün ortalama yıllık getirisinden daha yüksek bir yatırım getirisi kazanmanız gerektiği konuşulur. Tarih boyunca Warren Buffett gibi, Charlie Munger gibi gelmiş geçmiş en başarılı yatırımcılar dışında uzun vadede bu borsayı yenmek aslında hem çok zor hem de bir o kadar da risklidir. Belki bazen belirli bir hisseyi satın alarak o hisseyle iki ayda paranızı şans eseri yüzde elli artırabilirsiniz. Ancak uzun vadede, yani on beş, yirmi ve hatta yirmi beş yıllık zaman dilimlerinde neredeyse hiçbir yatırımcı ortalama borsanın yani S and P beş yüz endeksinin getirilerini yenememektedir. Mesela yatırım yaparken tek tek kazanan hisseleri bulup sadece onlara yatırım yaptığınızı varsaydığımızda o tek tek hisseleri satın alırken aracı kurumun sizden aldığı yatırım ücretleri ortalama bir yatırımcının borsayı yenmesinin önündeki en büyük engellerden biridir. Mesela diyelim ki her ay gelecek vadeden on tane farklı şirketten hisse satın alıyorsunuz. Bu her ay satın aldığınız on hisseden tek tek kesilen işlem ücretleri sizin toplam borsa getirinize oranla daha az para kazanmanıza yol açacaktır. Yani tekli hisse seçerek kurduğunuz portföy hisseleriniz daha artmaya başlamadan borsanın ortalama getirisinden geride başlayacaktır. Borsayı yenebilmek için yatırımcıların önündeki bir diğer engelse vergilerdir. Çünkü ülkemizde dünyanın geri kalanına göre daha düşük olsa da yatırım gelirleriniz üzerinden vergi ödediğinizde karınızın önemli bir yüzdesini otomatik olarak devlete kaybediyorsunuz. Yani borsanın yıllık getirisine baktığımız zaman tüm vergilerden ve işlem ücretlerinden sonra yüzdelik olarak bir yıl sonunda ilk yatırdığınız parayla sondaki paranızın borsayı yenebilmesi daha da zorlaşacaktır. Ortalama yatırımcıların borsayı yenmesine engel olan bir diğer nokta insan olduğumuz için yatırımcı psikolojisidir. Borsanın ilk kuralı fiyatlar düşükken satın alıp fiyatlar yükseldiğinde satmak olsa da Çevrenizde de mutlaka görebilirsiniz. Çoğu yatırımcı fiyatları genellikle yüksekteyken hisseleri satın alıp borsada herhangi bir çalkantı yaşandığında fiyatlar düştüğünde bu hisselerini satma eğilimindedir. Çünkü borsa iyi bir performans gösterdiğinde yatırımcılar psikolojilerine ve açgözlülüklerine yenik düşerek daha fazla hisse satın almaya ve borsa düşmeye başladığında ise bunun tam tersi korkudan satmaya meyillidir. Bu nedenle duygularıyla yatırım yapan Türk yatırımcı kitlesinin ortalama borsa getirilerini yenebilmesi çok zor olacaktır. Belki bazılarınız Kaan ben üç tane hisseye yatırım yaptım ve ortalama BIST yüz getirisini ikiye katladım diyebilir. Ancak unutmayın ki on beş, yirmi ve hatta yirmi beş yıl gibi çok uzun vadelere baktığımız zaman genel borsa endekslerinden çok daha yüksek getiriye sahip bir hisse bulabilmek gerçekten çok zor olacaktır. Çünkü diyelim ki sizin belirli bir beş yıllık süreçte yatırım yaptığınız firma o süreç içinde çok iyi performans gösterdi. O firma beş yıl sonunda yanlış yönetim politikalarıyla kötü bir performans göstermeye başlayabilir ve yıllar önce size yüksek verdiği yüksek getiriler yerine değerini kaybedip ana paranızdan yiyebilir. Borsa endeksleri hem enflasyon hem de ekonomik büyümeyi direkt olarak takip ettiğinden dolayı uzun vadede mutlaka yükselecektir. Ancak hiçbir hisse uzun vadede yükselmek zorunda değildir. Ki bu yükselen hisseleri bulmak da oldukça zordur. Mesela bir doğal gaz firması yıllarca borsadan daha yüksek getiriler sunabilmiş olsa da belki de bundan on beş sene sonra fosil yakıtların kullanımı durursa borsa endeksi yükselmeye devam etmesine rağmen bu doğalgaz hissesi tamamen çakılabilir. Şimdi yatırımcıların borsayı yenmesinin neden zor olduğunu konuştuğumuza göre gelin borsayı yenebilmeniz için hepsi birbirinden farklı ve bir tanesi yüzde yüz kesin olan sekiz tane farklı stratejiye tek tek göz atalım. Borsayı yenebileceğiniz birinci yol en basit dilde tek tek hisse senedi toplamaktır. Tek tek uzun vadede en iyi potansiyele sahip doğru hisseleri satın almak için bu hisselerin arkasındaki şirketlerin uzun uzun araştırılıp analiz edilmesi gerekmektedir. Ki bu da finansal okuryazarlığın oldukça düşük olduğu ülkemizdeki birçok yatırımcı için belki bir zaman kaybı olarak görülebilir. Tek tek hisse seçerek doğru hisseleri bulmak için şirketin mali tablolarını, kazanç raporlarını ve sektör trendlerini incelemek gerekmektedir. Ki bu da dediğim gibi zaman kaybı olarak görüldüğü için birçok yatırımcıyı caydırabilir. Başarılı bir tekli hisse portföyü kurmak öncelikle uzun bir zaman ve nereye yatırım yaptığınız hakkında da iyi bir bilgi sahibi olmanızı gerektirir. Ancak bu konuda kendinize güveniyorsanız borsayı yenebilmeniz için belki de en hızlı yol tekli hisse senedi almaktır. Borsayı yenebileceğiniz ikinci yol, efsanevi yatırımcı Benjamin Graham ve öğrencisi Warren Buffett tarafından popüler hale getirilen değer yatırımcılığıdır. Değer yatırımcılığı adı üzerinde hisselerin hak ettikleri adil fiyatına göre indirimli bir fiyattan işlem gören hisse senetlerini alma stratejisidir. Değer yatırımcıları genellikle güçlü temellere sahip, örneğin düşük fiyat kazanç oranı, yüksek temettü verimi ve sağlam bilançoya sahip, ancak hisse senedi fiyatları temel değerlerini tam olarak yansıtmayan hisselere yatırım yapmaktır. Value investing de dediğimiz değer yatırımcılığı oldukça güçlü bir sabır gerektirir. Çünkü borsada bir hisse senedinin gerçek değerini tanıması uzun bir zaman alabilir. Yani değer yatırımcıları genellikle uzun vadeli bir bakış açısına sahiptir ve hisseleri fiyatları adil değerlerini yansıtana kadar satmazlar. Eğer araştırma vaktiniz, finansal okuryazarlığınız ve sabrınız varsa değer yatırımcılığı borsayı uzun vadede yenebilmeniz için çok etkili bir yoldur. Borsayı yenebileceğiniz üçüncü yol büyüme yatırımcılığıdır. Büyüme yatırımcıları mevcut hisse senedi fiyatları geleneksel değerleme ölçütlerine göre yüksek görülse bile güçlü kazanç artışı potansiyeli olan şirketlere yatırım yapma stratejisidir. Mesela büyüme yatırımcıları genellikle hızla gelişen bir sektördeki veya ileri teknolojiye sahip şirketlere yatırım yapıp henüz kendini günümüzde kanıtlayamamış spekülatif şirketlere yatırım yapmaktır. Büyüme yatırımı, yatırımcıların gelecekte beklenen büyüme için ellerinde bir kanıt olmaması nedeniyle daha riskli bir yatırım şeklidir. Ancak yatırım yapılan küçük şirketler büyüme beklentilerini şayet yerine getirirse borsayı yenmek çok kolay olacaktır. Borsayı yenebileceğiniz bir sonraki yol, piyasa zamanlaması dediğimiz genel borsanın veya belirli sektörlerin yönünü doğru zamanlarda tahmin etmeye çalışmak ve hisse alım satım kararlarını buna göre ayarlama stratejisidir. Doğru bir piyasa zamanlaması neredeyse imkansız olsa da yatırımcılar doğru zamanlama kararları vermek için teknik analiz, ekonomik göstergeler, duyarlılık analizleri gibi çeşitli metodolojileri kullanabilirler. Ancak tekrar belirteyim, piyasa zamanlaması mümkün olsa bu zamanlamanın nasıl yapıldığını çözen insanlar inanılmaz büyük servetlere sahip olurdu. Zaten şans faktörünü denklemden çıkardığımızda başarılı bir piyasa zamanlaması piyasa hareketlerinin doğru tahmin edilmesini gerektirdiği için bunu tutarlı bir şekilde yıllarca ard arda başarmak ve borsayı yenmek oldukça zordur. Yanlış zamanlanmış işlemler, satın alma ve uzun vadede elinde hisse tutma stratejisiyle karşılaştırıldığında çok büyük kayıplara ve düşük bir portföy performansına yol açacağından dolayı piyasayı zamanlamak benim tavsiye etmediğim bir yoldur. Borsayı yenebileceğiniz beşinci yol çeşitlendirme stratejisidir. Yatırımcılıkta çeşitlendirme adı üstünde yatırımlarınızı farklı varlık sınıflarına, örneğin hisselere, tahvillere veya gayrimenkullere, farklı sektörlere ve hatta farklı ülkelere yatırımlarınızı yayma stratejisidir. Borsadaki yatırımcılar portföylerinde çeşitlendirme yaparak tek bir yatırımın zayıf performansının genel portföy üzerindeki etkisini en aza indirmeyi amaçlayarak hem risklerini dağıtmış olur hem de farklı alanlarda yatırımlara sahip oldukları için getiri potansiyellerini de arttırmış olur. Çeşitlendirme yaparken doğru risk ve getiri arasındaki dengeyi bulmak da çok önemlidir. Çünkü bazen sırf getirisi çok yüksek diye çok spekülatif hisselere kumar oynar gibi yatırım yapmak tüm paranızın bir anda erimesine sebep olabilir. Borsayı yenebileceğiniz altıncı yol alternatif varlık sınıflarına yatırım yapmaktır. Mesela altın, gümüş gibi emtialar, Rolex gibi pahalı saatler veya antika sanat eserleri geleneksel hisse senetlerinin dışında yüksek getiri fırsatları sunarak özellikle zengin insanların mal varlıklarını arttırmalarına yıllardır yardımcı olmaktadır. Bu yatırımlar genellikle borsadaki oynaklığa daha dayanıklı olduklarından dolayı ekonomideki gelişmelerden çok etkilenmeyip yalnızca arz talep dengesiyle fiyatlarını yükseltmektedir. Zaten ekonomi kötüye gidip borsada hisseler çakılsa bile bir milyon liralık bir sanat eserini sadece zengin bir alıcı satın alacağından dolayı genellikle bu alternatif yatırımların fiyatları çok düşmemektedir. Bu arada alternatif yatırımlar daha az likit oldukları için, yani nakde çevrilmeleri çok daha zor oldukları için bir alıcı bulunana kadar satılmaları uzun sürebilir. Borsayı yenebileceğiniz yedinci ve bugünkü en riskli ve aynı zamanda asla ama asla tavsiye etmediğim yol kaldıraçlı işlemlerdir. Yatırımcılıkta kaldıraçlı işlem yapmak kendi paranızla değil, borçlanarak yatırım yapmanız demektir. Ve bu stratejiye göre hem potansiyel kazancınız hem de potansiyel kayıplarınız inanılmaz bir derecede yüksek olacaktır. Yatırımcılar kaldıraç yani borç kullanarak satın alma güçlerini arttırabilir ve potansiyel olarak yatırdıkları sermayenin getirisini arttırabilirler. Ancak kaldıraç kayıpların da sınırsız bir şekilde artması nedeniyle çok risklidir. Çünkü eğer kaldıraçlı işlemlerle yapılan yatırımların değeri düşerse teorik olarak sınırsız kayıplara ve hatta iflasa yol açabilecek kadar büyük kayıplara yol açabilir. Ancak tabii ki bir şirketin veya piyasanın kesinlikle değer kaybedeceğine adınız gibi eminseniz kaldıraçlı işlem yapmak borsayı yenmenizi sağlayabilir. Borsayı yenebileceğiniz sekizinci ve tüm bu listedeki tek yüzde yüz kanıtlanmış ve en kesin yol endeks fonlarıyla pasif yatırımcılıktır. Endeks fonları tüm piyasayı veya belirli bir sektördeki tüm hisseleri temsil eden bir sepet yatırımıdır ve bu sepetler yatırımcılara inanılmaz yüksek bir çeşitlendirme sunarak yatırımdaki riskin yayılmasına yardımcı olmaktadır. Bunun dışında endeks fonları aktif olarak yönetilen ve tek tek satın alınmış hisselerden oluşan büyük fonlarla karşılaştırıldığında genellikle çok daha düşük işlem ücretlerine sahiptir. Çünkü endeks fonları adı üstünde pasif olarak bir endeksi takip eder ve minimum düzeyde yönetim ve işlem sayısı gerektirir. Bu düşük işlem ücretleri ise yatırım getirilerinizin daha fazlasının zaman içinde cebinizde kalması anlamına gelerek getirilerinizin artması demektir. Bunun dışında bireysel hisse senetleri ekonomideki gelişmeler nedeniyle yüksek bir oynaklık veya düşük bir performans gösterebilirken endeks fonları uzun vadede gösterge endekslerinin genel performansını kopyalayarak ekonomik büyüme devam ettiği sürece, dünya nüfusu artmaya devam ettiği sürece, küresel enflasyon devam ettiği sürece Uzun vadede kesin olarak yükselecektir. Son olarak endeks fonları içinde binlerce hisseden küçük bir parça bulundurması nedeniyle sınırlı yatırım bilgisi olan yatırımcıların yatırımcılığa kolayca başlayabilmesini de sağlamaktadır. Çünkü yatırımcılar teker teker araştırma yapıp hisse senedi seçmelerine gerek kalmadan tüm bir sektöre veya büyük bir endekse yatırım yapabilirler. Endeks fonları ile ilgili daha fazla bilgi isterseniz de bu konuda kanalda yayınladığım diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer sizin için hazırladığım videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa lütfen öğrendiğiniz bilgilere karşılık az bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altında da hep söylüyorum ama yorum ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.